Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Nehir de benim yanımda. Onunla beraber bugün dışarıdayız. Parktayız aslında ama bugün harika bir oyun videosu çekeceğiz. O da yanımda. Başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bu sefer videomuz çok uzun sürebilir. <laughs> Arkadaşlar ya ben sadece Toca Boca'nın şu özelliğini sevmiyorum. Yani mesela eve girdim. Açılması 5 dakika sürüyor. Yani çok uzun sürüyor. O yüzden ben de sizin sıkılmanızı istemediğim için bekletip yapıyorum. Arkadaşlar ben bu eski bölümden devam etmek istemiyorum.
Ahmet nerede?
O yüzden bütün her şey çok dağınık. Ah! Bir dakika.
Ahmet gel yeter, dinlen bir tık.
Yıldız, hadi ablacığım ya bakayım üstünü değiştirelim.
Tamam abla.
Gel bakalım ablacığım. Bunu giymek ister misin?
Oluyor.
İstemesen de giydirecektim zaten. <laughs> Çünkü çok terledin. Gel bakalım. Gördün mü bak Duda teyzem burada sana neler almış. Gördün mü?
Aa, çok tatlı ya.
Bak sana hediye bile yapmış. Koyalım şöyle. Bak oyuncağın. Hadi al sen buradan. Ben Duda ablanı çağırayım. Onunla oyna, tamam mı?
Tamam.
Ya da ben Büşra'yı çağırayım. Büşra. Efendim Duru. Bakabilir misin şeye? Ha, ben Duru ile özel bir şey konuşacaktım da. Tamam gel bakayım Yıldız ablacığım. Sana pep açayım mı? Bilgisayarı getirsene Duru. Ben getiremem Duru, sen getir.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu bilgisayarı getireceksin Duru. O televizyon da bu. <laughs> Duru hadi acele et, seninle özel bir şey konuşmamız lazım.
Al. Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, bir dakika kapatmam lazım. Neyse benimle bir kütüphaneye gelsene.
Ahmet.
Tamam.
Sakin ol. Çok terlemişsin, gel.
<clears throat> Ya dur bir şey diyelim.
Evet.
Bir şey diyeceğim de. Biz seninle bir böyle özel bir kafeye gitsek mi? Yani seninle daha önce hiç böyle bir vakit geçirmemiştik uzun zamandır. Bir vakit geçirelim istiyorum.
Tamam.
Aa, nereye gidiyorsunuz lan biz siz? Özel kafeye canım, sana ne? Tamam. Ben de kitap okuyayım bari. Boş. Yok, televizyon izleyeceğim. Ben de geliyorum. Ben kitap okuyayım. Bari karnemde daha iyi alabilirim.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Ay! Ya ama bak ablan sana kızıyor. Ay!
Ben de geleceğim.
Ablacığım biz özel bir şey konuşacağız ama. Hadi sen Büşra ablandan niye kaçtın bakayım? Hiç yerinde durmuyor hiç. Otur bakalım. Biz gidiyoruz beyler. Tamam. Kanka gel parti yapalım mı? <clears throat> Biz gidiyoruz.
Ah Mahmut abi gitti doğruya. Yemekleri kendimiz mi yapsak?
Tamam, ne yapalım?
Ha, bilmiyorum, çörek falan alalım. Hadi dur ben istersen gel beraber hazırlayalım.
Ben yemek yapmayı bilmem ki.
Ne? Heh, neyse ben yaparım. Pasta yapayım mı?
Olur.
Onu da ben yedim ama. Şey, çilekli bir pasta mı yapayım yoksa böğürtlenli mi?
Çilekli olsun.
Ah.
Oo, çok güzel oldu. İyi ki doğdun kendin. <laughs>
Hadi gel kutlayalım. Ay ne kutluyoruz ya bu arada? Pastayı o zaman tek sen yiyeceksin. Ben bir tane daha yapayım.
Tamam.
Olmadı.
Hadi o zaman yiyelim. Bunu da yedim yanlışlıkla.
Çok güzel olmuş. Ay Yıldız gel buraya ablacığım.
Hayır.
Ay ama bak onu sana Dudu teyzen almıştı. Yapma öyle. Bak ablacığım.
Bana ne? Bilgisayarı açayım yere bak.
Ah! Ablacığım.
Attım. Dididin. Wow, kitapları dağıtayım. Elbiseyi dağıtalım. Her yeri dağıtayım.
Oh dostum ben de geliyorum lan. Oğlum gel lan bir televizyon izleyelim. Oyun konsollarını alın. Hadi kızlar gitti. Bu saç kurutma makinesi ne alaka lan? Ama ablacığım gel banyo yaptıracaktım ben sana.
Hayır.
Ne? Evet cinnet geçiriyor lan Büşra. Benim bir Büşra'ya bakayım. Büşra canım gel oyun konsoluyla oyna belki sakinleşersin. Eyvah kaç Yıldız kaç.
Aa! Kaçamıyorum.
O ablanın en sevdiği kıyafette. Seni geberteceğim.
Dırırın.
Gel.
Aa!
Uyku saatin geldi buraya gel. Yıldız.
Gelmeyeceğim. Etrafı dağıtmak benim görevim.
Tutun ben bunu. Tuttum. Hadi gel dağıtalım etrafı.
Aa! Hayır.
Ne yapıyorsunuz? Ha oyun konsolları. Aa kafam. Ne yapıyorsunuz? Diyorum size.
Ne yapıyoruz? Etrafı dağıtıyoruz.
Boyama yapalım mı?
Tamam.
Hayır. Aa, cinnet geçiriyorum.
Sen dinleti geçirken biz de elbiseleri dağıtalım.
Telefonum. Sakın o maketi kırma.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bayılıyorum sanırım. Ha ha oğlum gel lan oyun oynayalım. Bayılıyorum. Bayılıyorum diyorum. Tövbe. Tamam tamam ne oluyor? Gel hadi oyun konsoluyla senle oyna için rahatla. Ya ne diyorsun ya? Anne ne oldu?
Annem geldi, kaçın.
Annen mi? Çıt. <laughs> Buranın hali ne hali bana bir şey vereceksiniz değil mi? Öğretmenler nerede Büşra? Eyvah hapı yuttuk lan kaçın. Boka bastık.
Aa, beni biri kurtarsın. İmdat.
Sana sonra gelecek sıra. En sevdiğim kapşonum. Çocuklar ne oluyor burada? Bunları kim yaptı? Siz temizleyeceksiniz. Arkanızdan yani bir eşeğiniz var değil mi? Ben temizliyorum her yeri. Bu ufaklığa sorun. Ay, ay bana bir şey de oluyor. Ay bayılacağım sanırım.
Aa, ben kaçsam iyi olur.
Gel buraya Yıldız.
Ay imdat.
Yıldız.
Hadi yani görüşmeyi yakalamayı.
Gel. Geç odaya. Bekleyeceksin orada. Bekle ufaklık ablan kızar. Çıkın lan siz de oradan. Tamam be. Olmaz, en sevdiğim makete bir şey olmamış. Kıyafetlerim, maskem, telefonum. <laughs> Tam burada kilitlisin. Çıkıt çıkıt.
İmdat. İmdat.
Kilitlisin orada diyorum. Zırlama.
Uyuyayım bari.
Buranın hali ne böyle? Çocuklar ne oluyor?
<laughs> Benim uyuduğumu zannettiler. Ben burayı iyice dağıtacağım. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz siz. Kimse beni böyle korkutamaz. Diyemez de.
Ablacığım!
Üstümü değiştireceğim abla. Oh, çatla. Uyuyorum şimdi.
Büşra git şu çocuğa bak. Ne? Çocuk mu? Neyse çocuk be? Ben ona bir daha bakmam. Aa! Tamam Büşra sakin ol. Hele erkekler size ne oluyor lan? Size de ayrı bir ceza vereceğim.
Abla bir tane kız bir de bir tane erkek geldi. Yakar top oynayalım mı diyorlar. Bir tane kız bir tane erkek geldi.
<laughs>
Diyorlar ki oynayalım mı?
Kayıtta değilmişiz.
Yakar top.